Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün odamı tanıtacağım. Şimdi buradan başlayalım. Şurada masam var. Böyle kaldırıyorum, burada ödev yapıyorum. Halımız var. Hmm. Arkadaşlar ranzam var. Ben üstte yatıyorum. Kardeşim altta yatıyor. Çadırımız var. Başka ne var? Bakın arkadaşlar. Bak benim, bu benim dolabım. Bu da kardeşimin dolabı. Arkadaşlar burada bizim televizyonumuz var. Odamızda böyle evim de var. Böyle evin içinde eşyalar var arkadaşlar. İçinden bakın. İçini göstereyim ben size. Bakın içinde oyuncaklar var ama şimdi gözükmüyor. Ee, başka ne var? Arkadaşlar şu ranzanın arasında şey var. Böyle oyuncaklar var arkadaşlar. Şöyle Barbie oyuncağım var arkadaşlar. Benim şöyle çok güzel oyuncaklarım var orada. Hmm. Sonra da böyle minik halım var şöyle. Minik halım. Minik halım var. Böyle gece lambamız var arkadaşlar. Sonra da hmm, başka bir şey yok yani. Başka bir şey yok. Odamda bu kadar. Şimdi çekmecelerimi göstereyim. Arkadaşlar şu an şurada ranzamız var değil mi? Burada da kardeşimin dolabı var. Benim dolabımdan başlayacağız arkadaşlar. İlk önce altından başlıyoruz. Şuradan başlayacağız. Burada bir tane minik cüzdanım var. Şöyle arkadaşlar. Bakın. Arkadaşlar ev yapımı çöp. Bunlara çöp falan atıyorum. Çok dağınık ama göstereceğim. Külot, mulot var. Külot, mulot var. Şurada şöyle. Şöyle burada böyle kitaplarım var. Burada İstiklal Marşı'nı ezberlemiştim şöyle. Burada da böyle kalemlik, böyle koleden kalemlik yaptım. Burada zaten gösterdim. Burada işte çöp. Çöplerimi koyuyorum şu kısmına. Cüzdanım, cüzdanımı da gösterdim. Bakın arkadaşlar cüzdanım. O da cüzdanım. Dur. Arkadaşlar bakın bu da cüzdanım. Öyle işte burası bu kadar. Şimdi en altına işte. Burada benim eşyalarım var. Böyle. Eşyalarım böyle eşyalarım. Arası böyle. Arkadaşlar şimdi buraya açıyoruz. Ve burada kısa kollarım var. Burada uzun uzun kollarım var. Burada da donlarım var.
Burada arkadaşlar. Burada dosyam var. Ana sınıfı dosyam burası. Burada ana sınıf dosyam var. Burada çantam var. Burada okul kıyafetlerim falan var arkadaşlar. Okul kıyafetlerim var. Şöyle kıyafetlerim var falan var. Öyle arkadaşlar. Şimdi kardeşimin dolabına bakalım. Birinci kata attığımızda kardeşimin dolabında şöyle şeyler var. Şimdi ikinci kat. Burada da böyle şeyler var kardeşim. Donlar, monlar. Arkadaşlar çorabı var. Burada oyuncaklarım. Arkadaşlar bakın Barbie'me bakın. Çok güzel değil mi? Kafalarını da demin göstermiştim. Böyle şey var.
Baba ya.
Evet arkadaşlar kardeşime bakın. Arkadaşlar o da benim kardeşim. Hmm. Tatlım benim. Gel bakalım. Arkadaşlar. Şimdi biziz bu.
Aa baba kayma bir şey oldu.
Evet hadi kalk kalk. Kalk kalk kalk, ne yapıyorsun? Kalk hadi gel.
Ya şey, şey, şey.
Ömer. Bak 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 burada. Arkadaşlar bakın ya.
Ama nereye çıkıyor?
Buraya. Ben buraya çıkabiliyorum. Ömer ben bekle az. Çık evden Ömer. Bakın arkadaşlar.
Ama ne şimdi?
Arkadaşlar. Arkadaşlar kardeşimin adı Ömer Asaf. Asaf.
Evet.
Evet böyle işte göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar başka oyuncak da var, göstereyim mi?
Benim oyuncağım bir sürü araba var. Ama kılıç.
Evet ben arkadaşlara göstermiştim. Tamam arkadaşlar.
Benim şapkam da.
Karda da var oyuncaklar.
Benim şapkam da var.
Sığmadığı şeyler koyduk oraya.
Benim şapkam da var.
Bakın Ömer'in silahlı hali.
Ben polis öldüm.
Dört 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 dört. Tamam.
Polis.
Burada oyuncakları var.
Arkadaşlar ben, ben daha konu yapamıyorum.
Burada oyuncakları var.
Ben benim ben bunu çaldım.
Arkadaşlar. Bunu Ömer marketten, marketten çalmış ya. Oyuncakçıya gittik. Adam almış bunu. Çalmış valla. Cebine böyle bir koymuş.
Arkadaşlar benim kafa.
Oyuncak. Bakın arkadaşlar uzaklı kumandalı araba var. Al arabanı Ömer.
Yoga.
Araban nerede? Uzakta kumandalı araban var ya. O nerede?
Ben de araba.
Kumanda araban nerede? Getirsin bakalım arkadaşlar. İçeri gidiyoruz. Versene bakalım içeri.
Ama dostlarım şöyle Göster böyle.
Arkadaşlar şöyle arabası var. Bakın arkadaşlar Ömer şimdi onu çalıştıracak. Dur altını açmadık.
Ama ben ben, ben boyadım onu her yerini.
Altını açalım. Tamam bir şey olmaz.
Polis oldu.
Şimdi.
Ama ben seni tamam ben seni.
Tamam sür hadi bakayım.
Nerede kumandanın?
Ay kumandayı şuraya koyduk biz. Heh.
Ama
Şimdi arkadaşlar buraya basacak Ömer çalışacak. Am, bakın arkadaşlar.
ama kaçayım.
Geri, geri gel arkadaşlar. Uzakta kumandalar.
Ama dönüldüm.
Beraber oynuyoruz arkadaşlar. Evet. Hadi git bakalım. Hadi, hadi az gidiyor.
Biri var mı diyor ama ha içeride dur.
Ana gitti içeri gitti. Arkadaşlar içeri gitti. Gel, gel odada oynayalım ama. Gel bakalım. Ha, arabamız geldi.
Ama
Bıraktık arabayı. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar bunun yedek pili var. Yedek pilini takıyoruz.
ama doğru bak şuraya basınca arkadaşlar.
Onun kapanma yeri de var. Hatta göstereyim arkadaşlar. Şöyle. Şuradan böyle kapatıyorsunuz, açıyorsunuz ama biz şu an açtık. Ben süreyim şimdi arabayı arkadaşlar. Kumandayı almayayım. Dur Ömer.
Ama ben şimşek bakıyordu gibi ama burada şu, burada şu, buradan düşer.
Bakın arkadaşlar buradan nasıl taşıyor bakın. Aa! Yere çakıldı. Ana oyuncak kırıldı. İvo, İvo.
Başka nasıl kredi?
Eyvah, araba çalışıyor mu? Hemen arabayı bozduk.
Arabayı mı bozdu?
Arkadaşlar araba kırıldı.
Arkadaşlar.
Eyvah ben şimdi anneme ne diyeceğim? Arkadaşlar.
Hırsız gelin. Hırsız.
Arkadaşlar kırıldı. Baksanıza. Dur ben şunu bir yapmaya çalışayım.
Arkadaşlar. Ta ta ta. Ha.
Ana buradan kırılmış. Ömer kırılmış maalesef.
<laughs>